Evet arkadaşlar, kendi herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle kanalımıza hoş geldiniz. Esenkent'e sevgiler, saygılar. Bugün sizlere Esenkent hava durumumuzun yağmurlu sevgiler, saygılar, yağmurlarımızı saygılar, saygılar. Bugün sizlere yine video karşınızdayız. Hoş geldiniz. Bahçeşehir sevgiler, saygılar. Bugün Süleyman Demirel Caddesi, görmüş olduğunuz gibi yollar tam buzlanma, ıslaklık. Burada bir de burada araba kazası olmuştu. Arabada bir kaza olmuş. Arabalar bir kayıyor. Görmüş olduğunuz gibi. Herkese sevgiler, saygılar gençler, arkadaşlar. Şimdilik görmüş olduğunuz gibi toplu taşımalar bunun şeklinde. Arabaların böyle çok böyle normalde caddelerde böyle yavaş olmaları lazım. Normalde gençler. Görmüş olduğunuz gibi. Burası İstanbul Süleyman Demirel bölgesindeyiz. Bahçeşehir bölgesindeyiz gençler. Burası da görmüş olduğunuz gibi böylelik gibi bir yer. Esenkent'in içerisinde çekim yapmak, böylelikle yapmak. Böyle de buralarda başka bir yerde çekim yapmıyorum. Böylelik gibi de. İşte böyle görmüş olduğunuz gibi. İşte de gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar. Şimdi benim Tekin Özayet'e gitmem lazım. İşim var benim gençler. Yaya geçitten karşıdan karşıya geçeceğiz. Bizim ustamız burada çalışıyor. Bu pasajda çalışıyor. Esenkent kötü. Salın ıslaklar var. Yağmur var. Şuradan karşıdan karşıya geçebiliriz. Aynı karşıdan buradan geçeceğiz. Durun. Ne gereği var? Gerek yok. Çok yağmur yağdığı için bu yüzden video çekiyorum. Yok yok. Bu yollar çağırdı tehlikeliymiş. Araba birden durunca yollar kayıyormuş. Gençler.
Aydede Elektrik genellikle solda kalıyormuş. Şu siteye geçiyorsun, bir dahaki siteye. Yasemin Evlerine sitesine geçiyorsunuz. Aydede Elektriği gelmiş oluyorsunuz. Burası bir Süleyman Demirel bir giden yol. Arabanın tekerleklerinden de bir gemilerin arkasından su çıkıyorsa da bak arabanın içine de böyle su sıkıyor kendine. Su. Şimdilik Süleyman Demirel Caddesi'ne geldikten sonra genellikle 2 Haziran ayında biz bu binanın tanıtımını yapmıştık. Bizim binalarımız da burada kalıyor. Binanın hiçbir birisinin ışığı yanmıyormuş. Bak görüyor musun binalarımızı? Hiçbir zaman ışıklarımız da yanmıyormuş gençler. Bayağı görmüş olduğunuz gibi. İçeriye girdim, daireleri tanıttım. 10. katta 8 dairesi bulunmakta. 10. kat. 7. kata geldiğin zaman 4 dairesi var. Diğer iki dairenin belki genel orada bazısı dupleks daireler oldukları için büyük ihtimalle dupleks dairenin bir üstü oluyordur. Genellikle. Binanın görüntüsünü almıştım, daireye hiç girmemiştim. Yani olabilir yani gençler. Ablarımız eve gidecekmiş. O yüzden karşıdan karşıya geçmedik. Ne diyorsun anne? Önüne bakıyorum, önüne. Ne diyorsun anne? Sağına soluna baktım ha abla tamam. Yollar bir de görüntülü. Arkadan geleni anne anne dedim, önüne bak dedim, önüne baktım. Bir de bağırdım. Çok saçma sapana bağırdım orada. Saçma sapana sapıttım gelince. İnce var ya. Yollar bir de görüntülü. Video çekiyorum. Video çekiyorum gençler. Bir de onların sesleri duymayabilirler. Bizim seslerimizi. Tekin Özyiğit açık kayda. Hemen şimdi gideyim de bastırayım yazayım gençler. Mutlaka eminim öyle değil gençler. Tekin Özyiğit'in Kapısının önüne gittiğim zaman videoyu kapatacağım artık. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi maskemi de takayım. Arabayı da teşekkür ettim. Tamam arkadaşlar. Parkve'nin önüne geldim. Videoyu kapatıyorum. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.